İyi sabahlar. Haftalardır böyle yatay yatay deniliyordu. Artık İran etkisiyle bugün hareketle başladık. Borsada birazdan açılışı göreceğiz ama yüzde birin üzerinde net bir yükseliş olacak gibi. Şimdi ekranlara yansır zaten. Ee, dolar biraz gevşedi. Asıl İran A B D anlaşmasıyla, Batı anlaşmasıyla petrol ve altın fiyatlarında ciddi bir gevşeme var. Sevgili Halil Reçber bizimle beraber tüm bunları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz, günaydınlar Halil Bey.
Hoş bulduk. Günaydın Gökay Bey.
Daha henüz ekrana, daha doğrusu veri olarak akmadı bize ama yüzde herhalde birin üstünde bir değer artışı göreceğiz gibi. Dolar da gevşiyor. Bu ne kadar bir trend haline döner bilmiyorum. Şimdi geldi. Yüzde bir nokta on ikilik primle güne başladık. Bunları konuşalım istiyorum. Zaten sizin beklentinizde borsada iyimserdiniz galiba siz, değil mi?
Evet. Evet.
Dolarda gevşeme bekliyordunuz.
Evet.
Altın orta uzun vadede yükseliş mi?
Yine yatırımcısına kazandırabilir beklentimiz tabii ki devam ediyor.
Peki şimdi bir haberlere geçelim. O ardından zaten bu İran'ın e, nükleer programını altı ay süreyle sınırlandırmayı kabul etmesi, ekonomik yaptırımların hafifletilmesi karşılığında kabul etmesiyle ilgili haberi aktaralım. Batı ile İran arasındaki anlaşmanın açıklanmasının ardından da petrol ve altın fiyatlarında sert düşüşler yaşandığını aktaralım. Peki Türkiye'yi nasıl etki yapacak? Birazdan telefon bağlantısıyla Tim Başkanı Mehmet Büyükekşi bize beklentilerini aktaracak. Haziran iki bin on ikide yürürlüğe giren yeni teşvik sisteminde belge verilen sabit yatırım tutarı yüz bir nokta dokuz milyar liraya ulaştı. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan açıklamasına göre on altı ayda altı bin dört yüz seksen altı yatırım teşvik belgesi düzenlendi. Bu belgelerin yüzde seksen altısı yerli, yüzde on dördü ise uluslararası sermayeli şirketler tarafından alındı. Telefon bağlantımız var. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi şu an için hattımızda. Efendim merhabalar.
Merhaba, iyi sabahlar.
Teşekkürler, teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Ne olacak? Daha fazla biz İran'la ilgili bir doğal gaz alımı karşılığında da altın satımı diye akla ilk gelen e, unsurlar oluyor. Ne diyorsunuz? Bu anlaşma Türkiye'ye nasıl faydalanacak, nasıl yarayacak?
Şimdi özellikle tabii ki biz olaya sadece altın e, ihracatı açısından bakmıyoruz.
Hı hı.
E, altın bizim açımızdan e, her ne kadar bir e, ihracat olarak bir kalemse de aslında mal ihracatı, hizmet ihracatının da çok önemli olacağını düşünüyoruz. Çünkü bu geçtiğimiz e, Haziran ayından itibaren e, maalesef birçok üründe ihracatta e, İran'a sorunlar yaşamaya başladık. E, bu da bizim bu yılki ihracatımızda önemli düşüşler gerçekleştirdi.
Halbuki bugün Avrupa Birliği üyelerine baktığımızda Avrupa Birliği üyesi ülkeler ticaretin yüzde altmışını e, dış ticaretin kendi aralarında yapıyorlar. Halbuki bizim e, İran sınır komşumuz, e, çok önemli lojistik avantajlarımız var. E, çok önemli mal çeşitliliğimiz var. E, bütün sektörlerde Türkiye'nin e, önemli bir ihracat e, kalemleri var ve bu kalemlerin de dünyanın her tarafına rahatlıkla gerek kalitesiyle gerek e, rekabet edebilir fiyatıyla e, satabiliyor. E, başta Avrupa Birliği üyesi ülkeleri olmak üzere. Şimdi İran'da olan e, bu konudaki bir e, yumuşama, özellikle e, ambargonun e, zaman içerisinde ve belli periyotlarla e, yumuşayacak olması e, bizim mal ihracatımıza, hizmet ihracatımıza, belki e, karşılıklı yatırım ortamının tekrar e, düzelmesi konusunda da önemli bize avantajlar sağlayacağını düşünüyorum.
Peki şöyle sorayım mı? Yani önceden ne kadardı ambargo öncesinde ihracatımız, ne kadarlık bir kaybımız oldu? Ve bu sağlanan anlaşmayla hepsi telafi edilir mi? Ve yeni daha fazla ürün satabileceğimiz e, yeni maddelerde gelişti mi bilmiyorum İran'a yönelik.
Yani şimdi yeni maddeler gelişmesi tabii ki hemen mümkün değil. Eğer e, burada altın tabii aslında çok önemli bir duruma gelmesi ambargo kararıyla birlikte oldu. Ambargo e, kararı e, bitip de tekrar o zaman belki altında e, çok önemli bir e, değişim olmaz. Ama e, mal e, ihracatına daha önemli. Çünkü e, şu anda birçok e, üründe e, ihracatçılarımızın en büyük şikayeti para transferi konusunda büyük sıkıntılar yaşandığı. E, para transferi olmayınca tabii ki zaten e, malın satılması mümkün olmuyor. E, biz bu gelişimle birlikte önceki hedefimiz tabii ki iki bin on dört yılında bu sene kaybettiğimiz bir yüzde otuzluk bir şey var, kayıp var.
Ne kadar rakamsal olarak nedir Mehmet Bey, var mı?
Bu yüzde otuzluk kaybı pardon bir milyar dolar civarında.
Kayıp buydu yani.
E, altın hariç konuşuyorum yani.
Tamam.
Altın hariç konuşuyorum. Bu kaybı önce e, yakalamak. E, bu, bu kaybı yakaladıktan sonra rakam olarak da e, daha sonra da üzerine çıkabilmek bu rakam.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Tim Başkanı Mehmet Büyükekşi, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi, e, özellikle de İran'da ambargonun biraz yumuşatılması ile ilgili Türkiye'nin bir milyar dolar kaybı vardı.
O, oldu peki. Teşekkür ederim.
Öncelikle bunun telafisine bakılacak açıklamasını yaptı. Tabii bu doğrudan etkisi, dolaylı etkisi de petrol fiyatlarında yaşanan gevşeme mesela yüzde iki civarında bir değer kaybı. Ne diyorsunuz, bu bir trend haline alır mı? Ne kadar etkili olur, devamı olur mu?
Tabii ki petrol fiyatlarının e, gevşiyor olması veya bundan sonra e, belki algılamanın daha aşağı yönde olacak olması beklentisi bu manada en azından dünyada bugüne kadar olan o e, büyümeyle ilgili acaba e, bir noktada faydası olur mu gibi bir gün, soruyu da gündeme getirir. Çünkü e, biliyoruz iki yıl önce o e, Arap Baharı ile birlikte başlayan o hareketin ardından petrol fiyatları yüz yirmi yedi doları gördükten sonra yüz doların altında çok kısa bir süre gelmişti. Tabii ki altı aylık bir zaman dilimi var. Hı hı. En azından buradaki tutum, buradaki davranışlar belki zaman zaman çok daha olumlu olup veya e, zaman zaman acaba e, sekte uğrayacak mı? Bu gibi bir süreci de gündeme getirebilir. Bu manada baktığımızda en azından benim kanaatim e, petrol fiyatlarındaki bu düşüş bir trend haline alabilir. Zaten bir algılamada bir gerileme süreci zaten söz konusuydu. Bu da itici bir e, etki yapıp petrol fiyatlarını yüz doların altına getirmesi halinde psikolojik olarak daha e, olumlu bir trend görebiliriz.
Bu herhalde borsa açısından da, yani Türkiye açısından da olumlu oluyor.
Tabii ki.
Çünkü hep şöyle bir senaryo vardır. Hala geçerli mi bilmiyorum. Evet. Petrol fiyatları düştüğünde Türkiye'yi al, Rusya'yı sat. Petrol fiyatları yükselirse Türkiye'yi sat, Rusya'yı al. Bu bir trend olursa bu başlık, bu model altında bilmiyorum daha çekici olur mu BIST endeksi de?
Evet. Çok zaman bunu gördük Gökay. Evet, yani bahsetmiş olduğum gibi aslında bizi belki de bizi en e, bu manada etkileyen e, sebeplerden biri hem cari açığımızın bu açıdan baktığımızda hem de enflasyonu e, belki de çok ciddi olarak direkt etkileyebilecek bir gelişme olabilir. Çünkü enflasyonun düşüşü, faizlerin düşüşü, aynı şekilde cari açığın düşüşü burada Türkiye'ye olan ilgiyi bölgenin de bir yerde stratejik politik anlamda baktığımızda rahatlaması anlamında bir işaret olacağı için bölgenin de toparlaması veya biraz daha pozitif hava estirmesi Türkiye'ye olan ilgiyi e, bu manada çekecektir. E, gerçekten önemli, olumlu bir gelişme. E, tabii ki fiyatlamalara baktığımızda da önümüzdeki dönemde e, Türk lirasının da değer kazanımı e, Türkiye'ye olan ilgiyle birlikte artıcı, artabileceği e, potansiyelini düşündüğümüzde veya İran'la olan ticaretimizin belki de e, bugüne kadar e, belli e, kotalar çerçevesinde işlemlerin olduğunu, ihracatın, ithalatın olduğunu düşündüğümüzde bunun biraz daha büyümesi belki de e, biliyoruz ki Suriye pazarının e, kaybedilmiş olması veya Irak'la olan ilişkilere baktığımızdaki ticari ilişkilere baktığımızda yeni bir pazar olabilir mi? İran bu manada Türkiye açısından belki de direkt bölgede Türkiye'yi çok daha olumlu etkileyecek bir gelişme diye şahsen ben düşünüyorum.
Yani pozitif bir dış etken oldu.
Evet.
Zaten bugün yansımasını net bir biçimde görmeye başladık. Petrol fiyatlarının da gevşemesiyle sizin söylediğiniz ta oradan enflasyona kadar bir çıkarımla bileşik faizde yüzde dokuza kadar geriledi.
Evet.
yüzde sıfır nokta beşlik bir gerileme yaşanıyor. Peki dolar dediniz, dolar da hani gevşeyebilir. Siz zaten iyimserdiniz. Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla paralel bir beklentiniz vardı.
Evet. Doğru.
Ama ikinin altına gelmiyordu. Şimdi tam iki sınırında. Yani iki çok önemli mi bir kere onu sorayım. Hani ağza kolay geldiği için biz ikiyi telaffuz ediyoruz ama bir analist olarak siz iki evet önemlidir diyor musunuz veya önemli olmaya mı başladı artık?
Evet. Ki aslında psikolojik manada önemli bir seviye. Neden? Çünkü biz e, neredeyse iki bin iki, iki bin on birin pardon iki bin on ikinin e, başında görmüş olduğumuz bir doksan üç seviyesine kadar hep ikiyi konuşur olduğumuz zamanlar oldu. Ama ikinin üzerini gördük. ikinin üzerini gördükten sonra iki sıfır sekiz ve ikinin altında da fiyatlamalar gördük. Sırf tabii bizimle bağlantılı olan bir hareket olmadığını şahsen düşünüyorum. Çünkü gelişmekte olan ülkelere baktığımızda da bunu görüyoruz. Belki Türkiye şu ara biraz daha bu e, aradaki pozitif açılan makası kapatmış oldu. ikinin altında hareketim e, benim e, kanaatimce daha orta uzun vadede e, ikinin altına gelip ikinin altında seyrin devam edeceğini düşünüyorum. ikinin o kadar e, belki de Merkez Bankası'nın o iki sıfır sekiz olduğu, iki sıfır yedi olduğu günlerde yıl sonu bir doksan üç gibi bir e, telaffuzda bulunmuş olması bu manada baktığımızda en azından e, bundan sonraki süreçte e, ikinin altında hareketlerin olabileceği bu manada önemli diye düşünüyorum.
Peki girdi mi düşüş trendine dolar? Yani hani tepeyi gördük ama tepeden çok da uzak da değiliz.
Çok doğru.
Yani bu hala yükseliş trendinin içinde mi dolar yoksa bir yerde nedir durumu?
Artık bir düzeltme, evet artık bir düzeltme trendine girdik. Çünkü Merkez Bankası'nın, daha doğrusu Merkez Bankası olarak hep söylemek istemiyoruz ama iki sıfır sekizi gördükten sonra e, bundan yaklaşık bir ay önce bir iki sıfır altı görmüştük ve e, iki sıfır beş görmüştük ve son e, yükselişte de iki sıfır altıyı gördük. Ama yeni bir tepe olmadı. Yani yeni bir yükseliş olmadı. Yani iki on, iki on beş gibi bir hareket olmadı.
iki sıfır sekizi geçmedi yani. Bu önemli mi?
Evet, iki sıfır sekiz tabii bu çok önemli. Çünkü hala hazırda bir e, tepelerin birbirinin altında oluşuyor olması bu manada yeni bir iştahın olmadığını bize gösteriyor. Bundan sonraki hareket çok daha değerli ve önemli olacak. Neden? Çünkü acaba dolarda bir düşüş trendi mi başladı sorusunu sormaya başlayacağız. Bunun, bunun için de ilk etapta bir doksan yedilerin, bir doksan altıların altına gelmemiz lazım ki bir ay önce, yaklaşık dört beş hafta önce oradan başlayan iki sıfır altıya giden hareket gördük. Dolayısıyla bir doksan altının kırılmasıyla bu sefer bir doksan üçleri konuşuyor olacağız. bir doksan üçlerin kırılması halinde biz bu sefer belki de iki bin on dörtte Türk lirasının daha da değer kazanan bir para birimi olabileceği yorumlarını yapmaya başlayacağız. Evet. Bunun için de böyle bir düşüş trendi olması gerekir. E, kademeli bir doksan yedinin altına, bir doksan üçün altına geldiğimizde ancak güçlü bir Türk lirası değer kazanım süreci başladı diyebileceğiz.
Peki siz hani arkada bunun gerekçesini ama çok araştırmıyorsunuz değil mi? Yani daha çok teknik bir resimden bahsediyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Hayır, çünkü hep böyle deniyor ya, şimdi dinleyen şunu diyebilir ya ama Halil Bey Önümüzdeki dönem A B D işte tahvilleri azaltacak, hani kötü etkilenecektik, daha faiz arttırımı deniliyordu.
Evet.
T L hangi gerekçeyle değer kazanır? Bu sorunun cevabı önemli mi bilmiyorum.
Tabii ki e, tabii ki aslında temel teknik analizin e, içindeki fiyatlamaların e, gerçeğine baktığımız, özüne baktığımızda aslında temel gerekçelerle oluştuğu, temel bir takım hikayelerle oluştuğunu görüyoruz. Tabii ki sırf dövizi takip etmiyoruz Gökay. Bugün Amerikan on yıllıklarındaki hareketi, efendim e, dünyadaki birçok e, emtiayı, birçok pariteyi takip ederek biz temel gerekçeleri bir yerde resmini e, çıkartarak e, her enstrümanda yorum yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu da bizim için e, fiyatlamaların gerçek olduğu, temelin daha geriden geldiği bir e, piyasa içindeyiz. Fiyatlamaların burada daha önceden alıp satıldığını düşündüğümüzde bu manada baktığımızda temele yorum yapmak daha e, kolay olduğunu, kolay ol- olabileceğini söyleyebiliriz. Onun için e, benim kanaatim burada havanın pozitif esmeye başladığını gösteren, pozitif esebileceğini e, söyleyen bir takım fiyatlamalardan bahsedebiliriz.
Nereye kadar mesela öyle bir düşüş bekliyorsunuz?
Dolar T L'de.
Dolarda evet.
Tabii kısa vadede baktığımızda bir doksan yedilerin altını e, görme ihtimalimiz artacaktır. Çünkü ne kadar kaldı? beş haftalık bir, belki de altı haftalık bir yıl sonu için düşündüğümüzde e, yakın olabilir Merkez Bankası'nın e, hedef vermiş olduğu seviye.
Yıl sonu için mi diyorsunuz? Hı.
O olmasa da benim kanaatim iki bin on dördün Türk lirasının, e, sırf Türk lirasının değil ama gelişmekte olan ülke para birimlerinin de e, dolar karşısında iyi bir değer kazanımı içinde olabileceği, Avrupa tarafında İngiltere özellikle toparlamaya başladı. Bunun e, farkını görebileceğiz. E, ve Euro dolar paritesinde de önümüzdeki süreçte daha olumlu bir hareket olacağını ben şahsen düşünüyorum. Dolayısıyla Amerika'nın tabii ki burada tutumu önemli olacak ama benim kanaatim Türk lirası oldukça iyi bir performans sergileyecek diye düşünüyorum.
Daha daha pozitif, T L pozitif bir senaryo iki bin on dörtte bekliyor.
Evet.
O zaman T L'ye cazibe dışarıdan da gelecekse o T L'ye geçen para borsaya da girecek mi?
Evet. Tabii ki burada e, Türkiye'nin performansına baktığımızda, gelişmekte olan ülke performanslarına baktığımızda aslında e, gelişmekte olan ülke performansları neredeyse son dört yıldır e, krizden sonra yeni bir zirve yapmamıştı. Ama bunların içinde en iyi e, performans sağlayan Türkiye oldu. Türkiye'nin de biraz daha olumlu ayrıştığı bir dönem söz konusu olabilir. Tabii ki politik arenadaki gelişmeler, seçim süreci Türkiye'de bu manada önemli. Ama benim kanaatim Türkiye e, ortalama olarak gelişmekte olan ülkeler ve gelişmekte olan ülkelerin üzerinde bir performans sergileyecek gibi e, görüldüğünü söyleyebilirim.
Ne? Orada hani seviyesiz bu sefer konuşuyoruz galiba.
Yok, konuşabiliriz tabii ki.
Yok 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 yani zorlamayayım tabii de hani, hani ne kadar iyimserlikten bahsediyoruz yani, çünkü hesap kitap yapacaksam yüzde, şimdi faiz yüzde dokuz, yüzde beş yapacaksa ben tahvile yatırmayı tercih ederim öyle bir durumda.
<laughs> Tabii, tabii estağfurullah, yok. Anlıyorum.
Tabii ki Türkiye'de e, aslında eğer bu İran gelişmesi, enflasyon derken Türkiye'de faizleri daha çok ciddi düşüş potansiyelinin olduğunu düşünüyorum.
Yani ne kadar potansiyel var yani?
O dört altmış birlerin bile önümüzdeki iki üç yıl içinde çok rahat altına geleceğini ben şahsen düşünüyorum. Böyle bir durumda hem Türkiye'nin cari açığına katkı olacak bir e, talep söz konusu olabilir. Hisse senetleri tarafında da e, benim iki bin on dördün belki Şubat-Mart ayına kadar endeksin çok rahat yüz binleri tekrar konuşuyor olacağımız bir süreç gelecek diye düşünüyorum.
Öyle mi? Ha, konuşacağımız dönem.
Evet, yani doksan binleri rahat görebiliriz, doksan binlerin üzerini görebiliriz. yüz binleri zaten doksan bine yaklaştığımızda yüz binleri konuşuyor olacağız. Bu, bu açıdan baktığımızda belki de iki bin on dört e, sonuna kadar veya iki bin on beş başına kadar e, yüzlerin üzerini çok rahat görmüş e, olabiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Yani yüzde yirmi civarında
Bir potansiyel söz konusu.
potansiyel söz konusu.
Evet.
Peki bir haber aktaralım. Reel sektörden de e, Dünya Gazetesi'nde Sercan Akıncı haberi. Çek sorgusuna alışamadık. Sanayiciler çek sahibinin güvenilirliğini sorgulamak için geleneksel yöntemlerden vazgeçmiyor. Çoğunluk iki bin on bir yılından itibaren yirmi iki bankadan istihbarat toplayan ve Nisan iki bin on ikiden bu yana da çek raporu sunan Kredi Kayıt Bürosu yerine hala istihbaratı piyasadan eş dosttan toplamayı tercih ediyor. beş yüz doksan bir bin karşılıksız çek çıkmış gene K K B'nin raporuna göre ve Kredi Kayıt Bürosu Genel Müdürü Kasım Akdeniz de Ekim'de hakkında rapor alınan iki yüz on altı bin kişinin yüzde on yedisinde karşılıksız çek bulunduğunu söyledi. Yani buradan hani bir çağrı, biz de aracı olalım dedik. Böyle bir imkan var. Kredi Kayıt Bürosu'ndan çek yazanı sorgulayabiliyorsunuz. Zaten kurumda bununla ilgili bir daha fazla tanıtım atağına girecekmiş. Reel sektörde ciddi ciddi yıllardır böyle bir sıkıntı oluyor.
Evet.
Çek konusu. Peki geçelim Halil Bey altına. Altın konusu çok konuşuluyor ama hani böyle geldi gitti, böyle aylardır hep aynı noktalarda. Hatta bugün şimdi İran'la beraber de biraz daha rahatlama altın fiyatlarını bin iki yüz otuz üçe kadar geri çekti.
Çok doğru.
Ne oluyor altın fiyatlarına? Yani nasıl bir trend var? Bu düşüş trendi mi, yükseliş hazırlığı mı, yoksa boşuna mı çene yoruyor altın böyle?
<laughs> Aslında altın yaklaşık Haziran ayında bu yana bin yüz seksen doları gördükten sonra. Şimdi bin yüz seksen doları görmüş altın. Şu an nerede?
Şu an gram altın var mesela ekranda.
Ha evet, ekran, evet gram altın var. Şöyle yapabiliriz. Aslında e, iki bin on birin başında görülen o e, yanılmıyorsam ekranda yüz dört, yüz sekizler de görülmüştü zirve olarak.
yüz dört.
Oradan beri bir düşüş trendi söz konusu ama e, yaklaşık Nisan ayından bu yana da e, bizde gram altında yetmiş dört gibi bir e, en düşük seviye görülmüştü ki şu anki seviyeye baktığımızda yetmiş sekizleri görüyoruz.
Hı, yetmiş dokuz.
Bundan önceki bir yükselişte altın onsu bin dört yüz otuz üçe gittiğinde iki ay önce e, doksan beş T L'yi görmüştü. Şu an aslında bu grafiğe odaklandığımızda şunu görüyoruz. E, İçeride gram altın yılbaşından bu yana yüzde on beş değer kaybetmiş. Ons altın yüzde yirmi altı değer kaybetmiş. Hatta bugün belki yüzde yirmi dokuza kadar ulaştı bu.
Ons yüzde yirmi altı gram.
Evet, gram altın yüzde on altı değer kaybetti.
Yani dolardan yükselişinden dolayı daha az değer kaybetti.
Evet, evet ama şöyle bir şey var. iki yıla baktığımızda, yirmi altı aya baktığımızda Gökay, e, ons altın yeni bir dip yapmadı. bin yüz seksen doları gördükten sonra yeni bir dip yapmamış oldu. Dolayısıyla aslında bir düşüş trendi değil de altın fiyatlarında şu an altın fiyatlarında aslında bir dip süreci söz konusu. Yani altın fiyatları yeni bir trend yapıp bin doların altı, dokuz yüz dolarlar, sekiz yüz dolarları konuşmamız için açıkçası erken. Ama bin yüz seksen dolarlara gelir, bin iki yüz dolarların altında kapanışlar oluşmaya başladı. Özellikle haftalık kapanışlar oluşmaya başladı. O zaman altında deriz ki bin dolarlar ve bin dolarların altını görebilir. Şu an için daha öyle bir manzara yok. Hatta hatta bir dip süreci, önümüzdeki süreçte de altın fiyatlarının benim kanaatim yükseliş potansiyeli oldu ve e, daha önce de bahsetmiş e, oldum. O bin beş yüzler, bin altı yüzler hatta bin sekiz yüzler bile önümüzdeki dönemde görülebilir. Orta uzun vadede. Yani bu bugünden yarına değil. Bir rakam telaffuz ettiğimizde bu çok kısa vadeli olup olmadığını zaten söylüyoruz. Ama benim kanaatim önümüzdeki on iki ile on altı ay içinde altın fiyatlarının tekrar o seviyelere bin altı yüz bin sekiz yüzlere gidebilecek potansiyeli olduğu yönünde. Çünkü o iki bin on bir Eylül ayındaki yirmi bir Eylül'den sonra bin dokuz yüz e, dolarları gördü. bin dokuz yüz yirmi bir doları gördükten sonra altın fiyatlarının bin yüz seksen dolara geldiğindeki kaybı yüzde kırklara varmıştı. Yani yüzde kırk düşmüş bir enstrüman e, açıkçası altı aydır yeni bir düşük yapmıyorsa bunun anlamı diptedir. Dolayısıyla orta uzun vadede altın fiyatlarında yükseliş ihtimali devam edecektir.
Peki yani arkadaki senaryo gene soracağım. Hani faizde düşüş, borsada yükseliş, e, dolar T L yani dolar düşüş, altında yükseliş.
Evet. Evet. Evet.
Hani normalde böyle korelasyonlar birbiriyle uymuyor gibi duruyor ama hani ne oluyor?
Aslında evet.
Gün geliyor çok apayrı bir korelasyonla böyle bir hareket oluyor.
Çok doğru.
Yazılı mı buna böyle bir ne hikaye?
Çok koptuğu bir dönem söz konusu. Hı. Tabii ki e, riskler hala devam ediyor. Bugün Amerika hala toparlayamadı. E, tahvil azaltımını bırakın.
Yani para bolluğu olabilir gene.
Evet, tabii.
Herhalde aklıma gelen bir tek o oluyor.
Tabii ki yani çünkü Amerika hala toparlayamadı. Q üçteyiz. Belki Q dört, Q beşin olmayacağını kim garanti edebilir? Kimse edemez. Dolayısıyla Amerika hatta belki de e, tahvil alımını arttıracağı bir dönem olabilir mi? Bu bile konuşulmaya başladı.
Ya olmasa bile böyle bir beklenti içindeyiz.
Tabii ki.
Belki başka bir sebep de olacak ama hani böyle bir beklenti söz konusu.
Tabii ki. Tabii ki hisse senetlerini yukarı götüren e, risk iştahının algılaması devam ettiği müddetçe altın fiyatları da yükselecektir. Çünkü altın fiyatlarıyla birlikte bu hareket geldi. Tabii dünyada riskler e, özellikle Dünyanın aslında en büyük sorunu, ekonomik sorunu borç sorunu. Yani gelişmiş ülkelere bakın, inanılmaz borçları söz konusu. E böyle olduğu müddetçe de altın fiyatları her zaman için geri gelecek. Bu e, borçlu ülkelerin e, toparlayamama süreci veya faizlerin burada yükselişi altını her zaman cazip kılacaktır. Bu nedenle daha orta uzun vadede altın fiyatlarının e, gidebileceğinin bir e, temel gerekçesi olarak buna bakabiliriz.
Gerçi tekrara düşüyorum ama hani hoşuma gittiği için söyleyeyim. Murat e, Sağman burada şunu söylemişti. Şimdi mesela torununuza yatırım yapacaksın. Sterlin mi alırsın, dolar mı alırsın, euro mu alırsın, T L mi alırsın, altın mı alırsın dediğinde herhalde yüzde doksan insanlar altın der.
Evet. Evet.
Çünkü dün vardı, yarın da var olacak. Diğerlerinin ne olacağı hiçbir zaman belli olmuyor.
Her zaman.
Yani altın bu anlamda bir yatırım aracı olarak bu mantıkla bakıldığında kalacak zaten.
Evet, her zaman e, bu mantık var. Çünkü e, iki yüz elli dolardan bin dokuz yüz dolara neden geldi altın? Hala neden geliş e, sebeplerine baktığımızda açıkçası ortadan kalkma, kalkmadığını da görüyoruz.
Peki Halil Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerlendirmeler ve yorumlar için ben piyasadaki son değerleri bir kez daha tekrarlayayım. Borsada açılışla beraber yüzde birin üstünde prim devam ediyor. yüzde bir nokta otuz beş İran'la anlaşma sağlanması, belli bir ambargonun yumuşatılması dünya piyasalarında, içeride de ve e, BIST'i de pozitif etkiledi. Dolar iki liranın altını yavaş yavaş zorlayacak gibi iki sıfır sıfır elliden işlemler gerçekleşiyor. Euro'yu pek söylemedik. Euro'da iki e, yetmiş bir elli seviyelerinden herhalde işlem görüyor. iki yetmiş bir elli ikiden işlem görmekte. Altın fiyatları yüzde sıfır nokta sekiz, petrol fiyatları da yüzde bir nokta sekiz oranında gerilemiş durumda.
BISE ekonomi notlarını sundu.